Buraya kaç? 27 mi?
Ya 26 ya 27.
27 Kasım. İzmir Bayındır.
26'ymış.
26 mı? 26 Kasım. İzmir Bayındır. Arıkbaşı Köyü. Dede Dağı'nın arkasında. Geçen sene de değil aslında 8-8,5 ay önce Kazım Örn'e ait bahçeye 600 tane 10 santimlik fidanlar da bunlar. Mart'ın 6'sına diktiydik bunları. Tekleyelim tekleyelim. Kazım abi şimdi diyor ki keşke diyor teklisi yaptırsaydık. Pişmanım. Ne kadar geç kalınırsa yani aldığımız dallara bakın. Bunlar alınmasaydı seneye bunlar yani kolum kalınlığında olacaktı belki de. Tepe vurumlarını yapıp da saçaklara yatırıyoruz. Gövde tekleniyor. Bakın. Kötü mü olmuş yani? Tek gövde üzerine tepe vurumları. Goble şeklinde. <clears throat> Kimileri zargana gibi dümdüz gidiyor. Tepe vurumlarını yapmasanız bunların minare gibi çıkacak. Minik minik minyatür ağaçlar oldu hepsi de.
Bunu bordoya vurduk mu makas yedikleri yerleri, yaraları da kapatacak bir güzel. Ölmezse arkadaşlar seneye tekrardan bir çekim yaparım bunu. 6 Mart'ta dikim yapmıştık. Bunların aşıları sadece 8-10 santim bile yoktu. Bu sene altlarına salçalık domates ekilmişti bunların. Suyunu iyi aldı. Ben numune olarak bir 20-25 tane fidanı teklemiştim. Bakın bunun gövdesi onlardan bir tanesi bileğim kalınlığında ve bu 1,5 metreye tepe burunu yaptık. Farkı gösteriyor. Bu hafta sonu muhtemelen de Balıkesir Savaştepe'de olacağız. Ahmet Gül arkadaşımızın bankadan gene emekli gemlikleri var. Koskoca bir bahçe. 600 fidan. Herkese hayırlı işler, saygılar, selamlar. Bol kazançlar.